Başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2009'dan beri Anadolu Avrupa Yakası Erzincanlılar şu anki adıyla Derneği Başkanlığı yapıyorum. İlk derneğin başkanı olduğum zaman arkadaşlar bana geldiği zaman bir tanesi İbrahim abi burada 50, 49-50 kişi civarında üyesi vardı. Şükürler olsun 970 civarında şu anda üyesi var. AYEDER bütün Erzincan dernekleriyle bir araya gelmeye çalıştı. Ve AYEDER'de şu gerçekler saklanamaz. Birbirlerini tanımayan akrabalar AYEDER'de tanıştılar. AYEDER'de bütün dernek başkanları, bütün STK'lar, bütün Erzincanlıların tanışma imkanı buldu. Kendi adıma, yönetimim adına bu zamana kadar derneğimize katkı sunan bütün Erzincanlılara, köy dernek başkanlarına, üyelerine, ilçe dernek başkanlarına, yöneticilerine ve üyelerine, federasyon başkanlarımıza, danışma kurulundaki gecesiyle gündüzüyle bizi aradığımız zaman yanımızda olan bütün danışma kurulu üyelerimize, maddi manevi katkı sunan iş adamlarımıza, ayrı ayrı bürokrasiye, belediye başkanlarına, emeği geçen bütün herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün Anadolu Avrupa Yakası Erzincan Derneği'nin bir genel kurulunu gerçekleştireceğiz. Bundan sonrasındaki görevinizde başarılar diliyorum. Her saniye, her dakika yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum.
Bugünkü dördüncü olağan genel kurula hoş geldiniz. Sizlere bizleri divanı oluşturmakta ve bizi seçmekten dolayı teşekkür ediyoruz. Hep birlikte, hep beraber güzel bir genel kurul izleyeceğiz. Başta Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dördüncü gündemimiz aşağıda yazılı raporların ayrı ayrı okunması ve müzakere ve ayrı ayrı ibrası. Yönetim kurulu faaliyet raporu hakkında söz almak isteyen. Buyurun Sayın Bakanım.
Bugüne kadar hizmet eden AYEDER'in sevgili başkanı Gürsel Sarımaden ve bugüne kadar yönetimde görev alan, geçmişten günümüze kadar görev alan tüm arkadaşlarımıza bu emeklerinden, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu derneği kurmuşlar, iyi ki hepimizin bir araya gelmesine vesile olmuş bu AYEDER. Bugüne kadar hepimiz hangi katkıları yaptıysak, bundan sonra da Öznur kardeşimizin başkanlığında ve yönetimindeki arkadaşlarımıza her türlü katkıyı yapacağımı ben de bir kez daha ifade ediyorum. Tekrar genel kurulumuzun derneğimize, Erzincan'ımıza, tüm canlarımıza ve buraya katılan tüm dostlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
AYEDER kuruluşundan bugüne kadar gerek İstanbul'da Sayın Bakanımın da ifade ettiği gibi düzenlediği gecelerde, şölenlerde çok ciddi katılımlar sağlayarak Erzincanların birlik ve beraberliğine önemli katkılar sağlamıştır. Yine çok önemsediğim Erzincan'daki ilçe ve köylerdeki okullara her yıl yaptıkları öğrencilerimizin, çocuklarımızın sevinç yaşamasını, mutluluk yaşamasını sağlamıştır. Onun için kendilerini tebrik ediyorum. Bundan sonra da yeni seçilecek yönetimin aynı şekilde bu hizmetleri yürüteceğine yürekten inanıyorum. Bugüne kadar Gürsel Sarımaden Başkanlığında tüm yönetimiyle biz Ergab olarak çok güzel ilişkiler içerisinde olduk. Çok güzel ilişkiler içerisinde çalıştık. Bundan sonra da yine yeni seçilecek yönetimle aynı ilişkiler içerisinde çalışacağımızı ifade etmek istiyorum. Biz her zaman söylüyoruz, biz Ergab olarak isminde Erzincan geçen tüm Erzincan sivil toplum kuruluşlarına aynı mesafedeyiz, eşit mesafedeyiz. Hepsiyle beraber güzel ilişkiler içerisinde çalışmalar yürütmek istiyorum. Ben bir kez daha yeni seçilecek yönetim kuruluna başarılar diliyorum. Hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.
Derneğin olağanüstü genel kurulunda tarafımıza bir liste sunuldu. Onu size arz ediyorum. Asil üyeler Öznur Talay, İbrahim Kaya, Kenan Oral, Hacı Aslan, Serkan Değirmencioğlu, Hanife Özbalçık, Barış Sezer, Hasan Ağaç, İbrahim Özden, Nehir Şahin, Aylin Agez, Cafer Güzel, Mehmet Tayanç, Binali Bakirel, Gül Saraçoğlu. Asil üyeler, yedek üyeler Engin Yıldırım, Kıymet Şahin, Yaşar Şarak, Sarak, Ayşegül Ateş, Atacan May, Fuat Tural, Hatun Sarımaden, Veli Erdal Sarıboğa, Tarkan Sarımaden, Zübeyde Aydoğan, Suat Özdemir, Gürbüz Erdoğan, Binnaz Yelken, Barış Solum, Gamze Sultan Sarımaden. Bunlar yönetim kurulu, asil ve yedeklerimiz. Denetim kurulu İbrahim Beyazsaç, Nesimi Beyazsaç pardon, Levent Ocakçı, Filiz Asan. Yedek üyeler Zeynel Akbulut, Eda Karadağ, Yusuf Dumanlı. Bunlar da denetim kurulu üyelerimiz.
Burada okunan liste asil ve yedek. Denetim kurulu asil ve yedek isimleri duydunuz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sevgili divan, değerli hemşerilerim, büyüklerim, STK başkanlarım. Ayeder'imizin danışma kurulunun iki büyük değeri, benim idollerim arasında sevgili Mahmut Başkanımın olduğu bir divandan, İdol Başkanım Gürsel Sarımaden'den görevi devralmak benim için bir onur. 2014 yılında Ayeder'i şölenle tanıdım ve bu şölende kesinlikle bu Ayeder'in içerisinde olacağım dedim. Bugün buradayım. Ayeder bugüne kadar Erzincan için çok şeyler yaptı. Onları yapmanın, onları yapan ekibin içinde olmanın gururunu yaşadım. Bundan sonraki dönemde de yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyerek yola devam edeceğiz. Ama değerli büyüklerimizin sayesinde, danışma kurulumuzun sayesinde ve en büyük desteğim abim sevgili Gürsel Sarımaden sayesinde diyeceğim.
Yeni yönetim gençlerden, başkanı da bayan olması ayrı bir güzellik. İnşallah bundan sonra Gürsel Başkan'ın bıraktığı yerden daha iyi şeyler yapacaklarına inanıyorum. Başarılar diliyorum.
Önceki genel kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Beni divan başkanı seçtiler. Divan başkanlığına Yavuz Canikli ve Mahmut Kumbar'la beraber elimizden geldiği kadar en iyi şekilde yürütmeye çalıştık. Tabii bu genel kurulda Sayın Gürsel Sarımaden ve geçmişte görev yapan arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Zor günlerden bugünlere kadar gelindi ve bundan sonra da Öznur Talay ve yönetim kuruluna da başarılar diliyorum. Erzincan'ımız için, halkımız için, toplum için hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir genel kurulu oldu. Sizler de burada, siz basına da çok teşekkür ediyorum.
Bir bayrak teslimi yaptık. Bu zamana kadar ben taşıdım başkanlığını ama bütün dernek yöneticilerimizle beraber herkes bir Gürsel Sarımaden'di. Şimdi yeni arkadaşımız, yeni yol arkadaşlarıyla beraber biz de takipçisi olacağız. Sonuna kadar derneğimizi takip edecek. Eksiklerinde yanlarında, fazlalıklarını alkışlayacağız. Saniyelerimiz, dakikalarımız Ayeder'den ayrılmaz. Ayeder benim çocuğum gibidir. 9 yaşındaydı çocuğum olduğunda, Ayeder kurulduğunda. Şimdi 2023'teyiz. Bütün zamanımızı verdik. Bütün arkadaşlarımızla çok dertli, zevkli, mutlu, hüzünlü günler beraber yaşadık ama Erzincan'a verdiğimiz emeğe hep değdi. Hep bizi mutlu etti. Güzel bir gündü. Teslim ettik bayrağı. Bundan sonra takipçisi olacağız. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun bu arada bütün arkadaşlarıma.
Değişim dediniz.
Öznur Başkan nezdinde bütün yöneticilerime teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok heyecanlıyım. Yani Gürsel Başkanımdan sonra bu derneğe başkanlık görevini üstlenmek, bu yükün altına girmek ama gerçekten çok önemli bir hizmet altına girmek gurur verici, onur verici. Zaten 2014'ten beri yönetimdeydik. Gürsel Başkanımla beraber yol yürüdük, hizmetleri birlikte yaptık. Güzel çalışmalar yaptık. Bize güzel anılar, tatlı hatıralar bırakan bir görev dönemi geçirdik. Gürsel Başkanı, daha doğrusu Ayeder'e ilk girdiğim zaman Gürsel Başkan'a hep şunu söylüyordum. Başkanım senin koltuğunda gözüm var diyordum. Şaka, evet şaka diye başlayan bu söz bugün gerçek oldu ama gerçekten Ayeder'de olmak başka bir duygu, Ayeder'de yönetici olmak, o faaliyetlere destek olmak başka bir duygu. Ayeder'de yönetici oldum demek için olmadım. Bu da bunun ispatı olsun. Bir dönemde yöneticilik yapmadım. Bundan sonra üzerime düşen görevimi zamanında teslim etmek, yapmak. Bundan sonra da yeni insanları katarak yeni gençlerin önünü açmak ama arkalarında gölge olmak.
AYEDER'in bugünkü genel kurulu çok güzel bir ortamda geçti.
AYEDER, ben AYEDEF'te yönetimdeyim. AYEDEF kurucularındanım. Aynı zamanda Tercan Beğendik Köyü Dernek Başkanlığı yapıyorum. Güzel bir ortam oldu. Yeni başkanımız Öznur Hanım'a başarılar diliyorum. Öznur'cum bu işi götürecek. İnanıyorum Erzincan'a geçmişte olduğu gibi yine çok büyük katkıları olacak.
Kongrenin hayırlı olmasını diliyorum. Gürsel Başkanımla biz de Refahiye Derneği'nde beraber görev aldık, görev yaptık. Öznur Başkanımı bu iş başaracağından ben çok çok eminim. Bizde bir laf vardır. Çırak ustayı geçmezse sanat ölür. Benim ustam burada, çıraklarım da burada. Çok şükür beni geçtiler. Ben bundan iftihar duyuyorum. Gerçekten diyorum. Biz dernekçiliğe beraber başladık ama bunu samimiyetimle söylüyorum. Sayın Gürsel Sarımaden de, Sayın Öznur Talay da bu işi severek yapıyorlar. İnsan azimle, severek başladığı işte mutlaka başarılı olur. Öznur Başkanımın dediği gibi başarı tesadüf değildir. Ben Gürsel Başkanıma emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Öznur Başkanıma başarılar diliyorum.